Genel yetenek testi soru 7. Yukarıdaki parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? 1. Şairleri yaşadığını yazmaktan uzaklaştıran yalnızca biçimden öze gitmeleri olmadı. Bu durumun ortaya çıkışında onların şiir sözcüklerle yazılır, düşüncelerle değil sözüne bağlılıkları da unutulmamalı. 3. Oysa Mallarmé'nin ressam arkadaşlarına söylediği bu söz edebiyat alanındaki bir tepkinin sonucuydu. 4. Öze uygun biçimi bulmak nasıl ustalık istiyorsa, biçime uygun özü bulmak da öylesine ustalık ister. 5. Bu sonuç bir gerçeği savunurken sonuna kadar gitmek, başka bir gerçeği çiğnemekten çekinmemekti. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? A. 1, B. 2, C. 3, D. 4, E. 5. Cevap: Üçüncü cümlenin sonunda bir sonuçtan bahsedilmekte. Beşinci cümlede bu sonuç nokta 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 diyerek devam etmektedir. Dördüncü cümle akışı bozmuştur. Dördüncü cümle çıkarıldığında anlamlı bir bütünlük sağlanır. Yani cevabımız D şıkkı.